Bir hastaneyi neye göre seçeriz hiç düşündünüz mü? Belki de şık binasına, doktorlarının ününe ya da en yeni teknoloji cihazlarına bakıyoruz, değil mi? Ama aslında asıl hikaye genellikle perde arkasında saklanan bir şeyde gizli, hastanenin kendi gizli karnesinde. Peki o karnede neler yazıyor? İşte şimdi tam olarak bu sorunun peşine düşüyoruz. Parlak broşürleri bir kenara bırakıp bir hastaneyi gerçekten iyi yapan somut verilere odaklanacağız. Bunu şöyle düşünelim, tıpkı arabanızın gösterge paneli gibi. O paneldeki her bir ışık size bir şeyi söyler, değil mi? Motor sıcak, yağ seviyesi düşük, lastik basıncı inmiş. İşte hastaneler de tam olarak bunu yapıyor. Kendi sağlıklarını, yani performanslarını bu tür kalite göstergeleriyle an be an kontrol ediyorlar. Peki yol haritamız ne? Önce bu gizli karneyi bir deşifre edelim. Sonra güvenlik ve başarı nasıl ölçülüyor ona bakacağız. Ardından perde arkasındaki sistemlere, merkezdeki insan faktörüne ve tabii ki en sonunda tüm bunların sizin için ne anlama geldiğine değineceğiz. Hadi başlayalım. Evet, ilk durağımız o meşhur gizli karne. Bakın burada şöhretten, parlak reklamlardan falan bahsetmeyeceğiz. Konumuz gerçek iyileşmeyi sağlayan, hayat kurtaran o somut rakamlar. Bir hastanenin kendi performansını anlamak için yüzlerce, evet yüzlerce farklı veri noktasını sürekli olarak izlediğini düşünün. Tabii ki şimdi hepsinin üzerinden geçmeyeceğiz ama sistemin nasıl işlediğini anlamak için gelin bu devasa listeden birkaç kilit örneğe yakından bakalım. Ve geldik en can alıcı noktaya. Bir hasta için her şeyden önemli olan iki konuya: güvenlik ve tabii ki tedavinin başarısı. Gözünüzde bir terazi canlandırın. Bir kefesinde hasta güvenliği var. Yani hastaneye gittiniz ve başınıza düşme, yanlış ilaç verilmesi gibi önlenebilir bir zarar gelmiyor. Diğer kefede de tedavinin başarısı var. Yani o tedavi gerçekten işe yarıyor mu? İşte iyi bir hastanede bu terazinin hep dengede durması şart.
Ama şunu da unutmayalım. Başarı dediğimiz şey her bölümde farklı bir anlama geliyor. Mesela ruh sağlığı kliniği için başarı, hastanın iyileşme oranı olabilirken bir organ nakli ünitesinde başarı, hastanın ameliyattan sonra ne kadar çabuk taburcu olduğudur. Kısacası her bölümün kendi karnesi, kendi kritik göstergeleri var.
Tabii bütün bu başarılar sihirli bir şekilde olmuyor. Arkada tıkır tıkır işleyen sistemler var. Yani iyi yönetilen bir hastane demek, aynı zamanda görünmeyen ama hayati önem taşıyan, kusursuz işleyen süreçler demektir.
Mesela çok basit bir örnek verelim. Kan testi. Ne kadar sıradan geliyor kulağa, değil mi? Ama o kanın sizden alınması, laboratuvara gitmesi, işlenmesi ve sonucun doktora ulaşması, bu zincirin her bir halkası o kadar kritik ki. Tek bir halkadaki aksama bütün teşhisi ve tedaviyi tepetaklak edebilir.
İşte tam da bu yüzden kaybolan numune oranı gibi kulağa çok teknik gelen bir şeyi bile hastaneler santim santim takip eder. Çünkü o rakamlar sadece birer istatistik değil. Kaybolan her bir numune belki de haftalarca geciken bir teşhis demek, endişeyle bekleyen bir hasta, bir aile demek. Ve tabii ki teknoloji. Günümüz hastanesinde bilişim sistemlerinin %99'dan fazla çalışır durumda olması bir zorunluluk. Neden mi? Düşünsenize, sistem sadece birkaç saatliğine çöktü. Olanları hayal edebiliyor musunuz? Randevular iptal olur, ameliyatlar ertelenir, hastane resmen durma noktasına gelir. Peki, her şey rakamlar ve sistemler mi? Elbette hayır. Bu denklemin kalbinde, tam merkezinde insan var. O yüzden şimdi gelin rotamızı hem hastaların hem de bizzat çalışanların deneyimine çevirelim. İyi bir hastane sürekli dinler. Kimi dinler? Herkesi. Hasta memnuniyet anketleriyle hastaları, geri bildirim anketleriyle kendi çalışanlarını ve bulunan sorunlar için hazırlanan raporlar. Bütün bunlar daha iyi olmak için kullanılan birer yol haritası aslında. Büyük bir yapbozun parçaları gibi. Çünkü ortada çok basit bir denklem var. Çalışan mutluysa, güvendeyse hasta da daha iyi bakım alır, bu kadar net. İşte bu yüzden personele yönelik şiddet olayları, çalışanların eğitimlere ne kadar katıldığı, hatta basit bir iğne batması vakası bile, bunların hepsi aslında hastanenin genel kalitesinin birer yansımasıdır. Peki tamam. Bütün bu göstergeler, rakamlar, sistemler sizin için, benim için, yani bir hasta olarak ne ifade ediyor? Şimdi tüm bu parçaları bir araya getirme zamanı. Yönetim dünyasının duayenlerinden Peter Drucker'ın çok meşhur bir sözü var. Ölçemediğin şeyi yönetemezsin der. Bir başka deyişle ölçülen şey iyileştirilir. İşte bu kalite göstergelerinin arkasındaki bütün felsefe bu aslında. Bir sorunu rakamlara dökebildiğiniz an onu çözmek için de somut bir yol haritanız olur. O zaman toparlayacak olursak aklımızda kalması gerekenler neler? Birincisi, iyi bakım ölçülebilir bir şey. İkincisi, kalite dediğimiz şey sadece tıptan ibaret değil, güvenlik, verimlilik ve insan deneyimi de bu işin içinde. Üçüncüsü, bu veriler hastanelerin sürekli daha iyiye gitmesini sağlıyor. Ve son olarak belki de en önemlisi, bütün bunları bilmek sizi güçlendirir. Kendi sağlığınız hakkında daha doğru sorular sormanızı sağlar. Kısacası bu veriler hastanelere kendilerini görebilmeleri için bir ayna tutuyor. Peki şimdi soru size geliyor. Elinizde böyle bir imkan olsa bir hastanenin gerçekten harika olup olmadığını anlamak için siz olsanız ilk olarak neyi ölçmek isterdiniz? İşte üzerinde düşünmeye değer soru bu.
Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum.